Herkese selamlar, sevgiler. Bugün yirmi dokuz Haziran iki bin yirmi iki Çarşamba, saat yirmi suları. Ee, arkadaşlar biliyorsunuz yağışlar aralıklarla devam ediyor bölgemizde. Ee, aynı zamanda sıcaklıklar da yirmi yirmi beş derece aralığında seyrediyor. Bu da gerek fungusitlerin, mantari hastalıkların, gerekse, e, kırmızı örümcek ve benzeri yaprak zararlıları ve, e, akarların en sevdiği ortamlar, en çok çoğaldığı, ürediği ortamlar. Ee, son videomuzda da biliyorsunuz bitkilerimizi yapraktan, e, besleme yapmıştık. üç yirmi gübre uygulaması yaptık. Şimdi de bitkilerimizi koruma altına alacağız. Biliyorsunuz benim sürekli kullandığım suda eriyebilen kükürt var. Ee, bir litreye üç gram hesabından sırtımda, sırt pompamda, e, hazır şu anda on beş litre suya kırk beş gram kükürt karıştırdım ve, e, fasulyelerimden başlayarak bahçemdeki tüm bitkilere uygulamaya başladım. Bunu da sizinle paylaşmak istedim. Arkadaşlar bitkilerimizi korumak önemli. Biliyorsunuz, e, akarlar çok ve mantari hastalıklar çok hızlı üreyebilen ve bitkilerin kaybına kadar sebebiyet veren zararlılar. Bu yüzden bitkilerimizi beslemek durumundayız. Kükürtün de biliyorsunuz özellikle de su, suda eriyen kükürt. Kükürt doğal haliyle suyla karışmıyor. Laboratuvar işleminden geçirildikten sonra suyla karışıp suda eriyebiliyor. Ee, aynı zamanda da akarlara ve, e, yaprak bitlerine çok etkili mücadelede. Fungusitler için de öyle. Bu yüzden ben, e, organik tarımı müsaade ettiği kükürtü genellikle, daha doğrusu her zaman onu kullanıyorum. Ve şimdiye kadar da hep olumlu sonuç aldım. Tavsiye ederim. Şimdi arkadaşlar bakın, pülverizatörümüz düşük basınçta. Şöyle yaprakların tamamını gelecek şekilde bitkimizi tabiri caizse tepeden tırnağa uygulamasını yapıyoruz. Tüm bitkilerimize, bahçedeki tüm bitkilerimize bunu uygulayabiliriz. Ayırmaksızın, ayrım yapmaksızın. Herhangi bir yan tesiri yoktur. Bitkilerin sağlığı açısından faydası var, zararı yok. Gördüğünüz gibi ben fasulyelerimden başladım. İlk sırada onlar olduğu için.
Bunu da sizinle paylaşmak istedim. Şöyle göstereyim, ben bahçemin tamamını bu uygulayacağım. Ee, ve bugünlük paylaşım bu olsun. Ben işime devam ediyorum. Bugünlük bu kadar. Herkese kolay gelsin diyorum. Sağlıklı, huzurlu, mutlu günlerde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.